Bizimkilerine şeyden bırak koyacağız böyle.
E, keseceğim ben nasıl nasıl hiçbir bizimkinden keseceğim.
Ha, hemen kesen ben filan da kesiyor da hemen şeyden şey yapma yani.
Tamam. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayram mübarek olsun amca. Bayramınız mübarek olsun. Mübarek olsun amca.
Dikkat! Kıymetli vatandaşlarımız, bugün kurban derileri, kurban kelleleri, kurban işkembeleri köy odası önünde traktörlere bırakılacaktır. Tekrar ediyorum.
Bayramlar. Bayram mübarek olsun.
Bugün kurban derileri, kurban kelleleri, kurban işkembeleri köy odası önünde traktörlere bırakılacaktır.
Bayram mübarek olsun. Tamam, Ramazan.
Halkımıza ilanen duyurulur.
Bayramınız mübarek olsun. Hacı abi.
Bir eksik var. Tamam.